Ya Star-Lord sen bir şey değil.
Oğlum Uygar mükemmel ulti attın lan. Herkese selamlar arkadaşlar, ben Kerem, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Uygar'la birlikte video çekeceğiz. Ben Star-Lord oynayacağım, o Panter oynuyor. Spider-Man ban yedi maalesef.
Ya hatırlatma, anısı var. Vay be.
Bu arada oyunu Japonca yaptım, efsane. Birisi Chibaku Tensei diye bağırmaz mı lan? Çok güzel olur ha.
Chibaku Tensei.
Neyse.
Adam beni çekti. Aa, havada hook yedim lan.
Kanka hela mela var, bunlar nasıl takım lan? Ölmüyorlar ha. Yok, karşı takım çok güçlü bu maç.
Groot duvarlarına. Groot duvar. <laughs> Duvarlar yüzünden dash atamadım.
Hı.
Kanka çok güzel bağırmıyor mu karı? Japon karı.
Hangisi?
Oğlum şey işte.
Ses sunucu mu? Arigato. Oo, çok iyi lan.
Orova Groot diyor Groot. Çok iyi oğlum. Orova Groot do. Ya.
Kanka yok bu.
Herkes bana counter şu an.
Oğlum.
Emma Frost beni tutuyor.
Oğlum seslendirmeler süper.
Gördün mü? Boğazladı beni.
Hı?
Vay be Kerem.
Oo.
Oha.
Oha!
Oha.
Punisher ulti açmış, etrafı tarıyor. Bütün hepsini cep götürdü zaten. Görmen lazım, çok ikonik bir şey.
Emma beni boğazlıyor. Hela E atıyor. E'si miydi beni durduran?
Oğlum sesler değişik ya, ulti atıp atmadığını anlayamıyorum ha bazen.
Abi alanı vermeyin, alanı vermeyin, alanı. Ben de anlamıyorum ki. Ya Star-Lord sen bir şey değil.
O şey bir yere kaçtı da Hela. Nereye kaçtı? Ulti basmış. Ben de diyorum Hela nerede?
<laughs> Şeyin sesi kötü olmuş ama ya.
Winter'ın.
He.
Winter'ın İngilizce hali daha iyi. Oğlum bu ne lan? Jutsu atar gibi sesler çıkartıyorlar.
Ya Thor. Adam tankla beni kovalıyor.
Kanka can almak için aşağı indim.
Bizim Jeff şaka maka bayağı iyi veriyor lan.
Jeff iyi oynuyor. İlk defa iyi oynayan Jeff takıma geldi.
Peki Loki alıp neden Spider banlıyorsun? Ha?
Oğlum nerede banladığını biliyorsun. Belki o banlamadı.
%100 o banladı kanka. Ya %100 abi, 99 da değil. %100.
Vurun vurun. Oğlum adamlar ölmüyor lan. Kim ulti attı lan?
Kim ulti attı lan?
Ne oluyor lan? <laughs> Aynı anda söyle.
Loki attı bence.
Aa, iki tane ulti attı sapıklar. Oğlum beni koruyun, ben birazdan bunların içinden geçerim. Oğlum çok...
Oha! Sen de alırsın.
Kanka
Senin ayağını sikeyim. <laughs> Aha aldılar.
tek başıma çok zor.
Aha alana ulti şey açtı. Tipi açtı. Bizde bu maç. Rahat.
İşte Thor ultisi çok iyi. Kanka beni gördün.
Oğlum.
Ben orada nasıl... Aa almışız lan. Oğlum Uygar mükemmel ulti attın lan, gördün mü? 10 numara oynadım valla.
Kanka ne yaptım oğlum ben?
Çok iyi oynadın. Hayır. Roket roket buradayım roket. Oğlum çok iyi çok iyi.
Benim shift'im nerede kanka? Sesi çıktı ama ya. Orada shift'im tutsa var ya rahat ultilik pozisyon ha.
Bizim ultimiz yok mu? Varmış.
Rakun ultisi attı.
Kanka ben bu Cloak and Dagger'la uğraşamam şu an.
Öleceğim. Beni şu Jeff güzel görüyor vallahi, bir şey söyleyeyim mi? Normalde kimse görmüyor ya. Oğlum Thor'un sesi çok oturmuş yani.
Ben nasıl kill aldım lan?
Bilmiyorum vallahi. Çok iyi, çok iyi maç, çok iyi maç. İkinci maça geçelim hemen. Evet arkadaşlar, ikinci maçta karşınızdayım diyeceğim de Venom atladı direkt.
Emma Frost'u çektim.
Adam kamikaze gibi lan. Kanka Spiderman geldi içeriye. Kaçtı gitti. Alan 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 alan.
Alanda kim var oğlum?
Kanka panter var, acil gelmeniz lazım. Can yok bende.
10 bilemedin 12 dakika oradayız, hemen geliriz. Öpüldün.
Kanka bir tane tank çektim, iki tane support, üç tane kestim. Ne ikisi oğlum? Biz nasıl veriyoruz?
<laughs> Ay çok, çok komikti var ya. Strange portal mı açıyor? Sen şaka yapıyorsun. Ya roket yanındayım.
Ya Emma, Emma. Emma beni tuttu kanka.
Tamam. Gösteri bitsin, benim de gösterim var. Hadi bir bitsin bu gösteriniz.
Spider ult, Spider ult, be careful. Spider'ın ultisi var.
Baksana <laughs> ama senden can istedim, gördün mü daha yeni?
Healer'lar ölü diyorlar. Görmedim, kalıpı atıyorsun aga. Öldürme beni Emma, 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 Emma.
Abi yapma ya, eleman nasıl bir tilt olduysa bir canlı Emma için ulti bastı ya. Adam bir canlı Emma için ulti bastı ha. Kuluk.
Hayır ya, kimse ölmüyor ha.
Ya beyler, işkence çekiyorum. Aydan dive'a giriyorum. Ne yapıyorsunuz siz ya? Spider World be careful. Spider'ın ultisi var.
Lan adam bir canla kaçtı. Harbiden bir canla kaçtı ha.
I said you fucking idiot.
Oğlum bu oyun bana kill yazmıyor. Sabahtan beri herkese vuruyorum, biliyor musun?
Eleman fulleniyor kanka. 2 saniyede fulleniyor.
Arkaya geliyor, arkaya geliyor, arkaya gelin, arkaya gelin, arkaya gelin.
Heal diff. Heal diff.
O bizim mi? Amına bizim.
Yok değil. Bizim olur mu? Bizim olur mu? Hiç. Bizim Loki seni mi kopyaladı lan?
Geri zekalı gidip orada bir support ultisi alsaydı var ya.
Ben ölmezdim. Ama ben her türlü ölürüm ya. Boş ver ben. Ben kimim?
Bir şey söyleyeyim mi? Burayı ben kazandırdım, yalan yok.
Her yere mayın döşemiş lan eleman.
Strange bu kadar mal olamazsın ya. Gözünün önünde mayınlar ha.
They don't have cloak, they don't have cloak. Cloakları yok kanka, hadi. Bizim Loki seni mi kopyaladı lan?
Geri zekalı gidip orada bir support ultisi alsaydı var ya.
Ben ölmezdim. Ama ben her türlü ölürüm ya. Boş ver ben. Ben kimim?
Bir şey söyleyeyim mi? Burayı ben kazandırdım, yalan yok.
Her yere mayın döşemiş lan eleman.
Strange bu kadar mal olamazsın ya. Gözünün önünde mayınlar ha.
They don't have cloak, they don't have cloak. Cloakları yok kanka, hadi.
They don't have support guys, please. Supportları yok abi. Hepsini öldürdüm hala.
Strange AFK bırakmış.
Cloak yeni geldi. Cloak öldü. They don't have support.
Kanka Strange AFK bırakmış.
Loki is 1 HP on top. Loki yukarıda bir can. Strange geldi bu arada.
Geldi mi?
Bizim Venom ulti istedi.
Kanka can alamıyor.
Fight atma Cloak heal'la ya. Yok ulti attı.
Bizim ultimiz yok mu? Az var. Kalmış.
Öldü elemanı kestim havada. Ultisini cancel'ladım beyler hadi.
Bu ulti ne içinde? İki tane mal gibi.
Bu ulti why ulting bro? Why you fucking ulting?
Yeter lan.
Nasıl ace bende değil kanka, sikerim öyle maçı ya. Eşek gibi oynuyorum şu an var ya, girip girip duruyorum ya.
Kanka şu AFK çaktırmadan vurmaya çalışıyor. Arabayı kimse etmiyor. Roket.
Yok kill yazılmadı ki.
Hiç mi lan?
Kim basıyor ulti belli olmuyor ki oğlum.
Hawkeye. Öğrendim acı yollardan da olsa Hawkeye öğrendim. Brother, your shield, use it.
Ay senin ananı.
Loki geliyor. Loki ultisi var elemanın.
Sonunda.
Yok kanka Ace.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Biz Star-Lord oynamak istedim. Bence çok güçlü Star-Lord. Size de öneririm. Ya bu kadardı. Uygar'a da teşekkür ederim geldiği için. Onunla çok iyi oynuyoruz yani. Bayağıdır oynuyoruz onunla da oyunun çıktığı günden beri. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.